Arkadaşlar Detailing Dükkanı 216'dan herkese merhaba. Yasin ve Ömer Faruk yanımda. İkisini artık takip ediyorsunuzdur diye umuyorum. Çünkü ben valla bağımlısı oldum. Gelen vakalara böyle güzel yorumlar yapıyorlar.
<laughs>
Biliyorsunuz yaklaşık 3 ay kadar oldu. Puma'mıza hibrit koruma paketi yaptık. Seramik yapıldı. Kaputumuz PPF kaplandı. Kaputu devam eden uç kısım, farlarımız tabii kaplandı.
Farlar bir de tabii ki. Hı.
Ve tabii çok sorular geldi. Abi ne gerek var sıfır otomobile, para tuzağı, hiç gerek yok böyle şeylere. Yani var. Onları aslında bugün onlara bırakacağız. Biraz örneklerle de anlatacağız. Bugünkü aslında aracımız uygulayacağımız arkamızdaki 208.
Geçebiliriz.
Sıfır bir araç.
Evet.
Bu dönem tabii şöyle Mart ayında satış rekorları kırıldı abi.
Evet.
Yani enteresan günlerden geçiyoruz.
Haliyle bu da bizim uygulamalarımıza yansıyor. Araçların önemli bir kısmı sıfır oluyor.
Sıfır oluyor ve bu hibrit paketini uyguluyorsunuz çoğu araca.
Genelde.
Ağırlıklı olarak değil mi?
Genelde hibrit koruma paketi çünkü optimum bir koruma sağlıyor Sinan. Yani kaput far bölümünün PPF yapmamızın sebebi, esas sebebi şu. Taş izi. Araçta çok fazla değer kaybı yaşatıyor bu taş izleri.
Evet. Evet.
2-3 tane. Hatta bunun çok örneği var. Müşterimizden duyduğumuz direkt. Geri kalan kısmında seramik yaparak kuş pisliği, reçine, yağ, tuz, yol şartlarına karşı dayanımı, çizilmeye karşı dayanımıyla bir güçlendirmiş oluyoruz.
Bak iki kere yıkadım arabamı.
Eyvallah.
<laughs>
Çift kova.
Aynen.
Ondan sonra senin verdiğin Feynlab'in yün eldiveni.
Evet. Flash Wash Mit.
Şampuanın.
pH nötr şampuan.
Onu abi çok, bir de seramik olunca o kadar kolay ki yıkaması. Su tutunca tertemiz oluyor zaten.
Çiziklere bakacağım şimdi, bilmiyorum yani.
Abi valla bak bir kontrol et valla hiç.
<laughs> Şimdi şunun ön hazırlığını yaptıktan sonra <laughs> çizdiysen anlamam yani. <laughs>
Yani çizdiyse havlu çizdi. Ya hiç yani şey yapmadım.
Tamam, kontrol edeceğiz.
Ama havlu efsane.
Değil mi?
Yani arkadan öne bir çekiyorum kuru.
Hiç sıkma diye bir şey yok.
Ve abi şey ya kaç litre su alıyor?
Tabii ki. <laughs>
Sıkıyorum su acayip emici.
Aynen öyle. Çok emici. Yani bir arabaya tek başına kuruluyor. Hiç başka bir beze gerek
Aynen öyle.
Yani parasının hakkı, sonra baktım kaç paraymış, pahalı.
gelmiyor.
Yani
Biraz
<laughs>
bayağı
pahalı. Bir kere alıyorsun Sinan bunu.
Aynen öyle.
ama bir kere.
Aynen öyle.
Valla sonra kendim bebek şampuanıyla falan yıkadım.
Yani biz zaten onu
<laughs> Arıyorum Ömer Faruk, abi ben bunu neyle yıkayayım ya?
<laughs> Güzel.
<laughs> hatırladım.
<laughs>
Onu her müşterimize de anlatıyoruz. Bezi teslim ediyoruz. İşte hassaslarda olacak, yumuşatıcı hassas olmayacak. Tek tek anlatıyoruz o detayları.
Aynen.
O da önemli.
Aynen valla buradan da
Feynlab'a da teşekkür etmiş olalım. Yani
Aynen.
valla ürünler,
ürünlerini hediye etmişlerdi Sinan'a.
Evet, evet.
aynen ürünler gayet güzel.
Kullanıyoruz. <laughs>
Evet bugün 208'imiz.
0 kilometre direkt bayiden geldi.
Bunda da yine hibriti uygulayacağız Sinancığım. Bunda da yine senin araçtaki gibi ön parçası var. Tampon bölümüne giriyor aslında ama biz buraları da yapıyoruz.
Aynen.
Evet.
Yazılar şablon alınarak sökülüyor.
Kaput ön.
Kenar kesimi yapmamak için. Altına giriyoruz. Yazıları daha sonra 3M VHB bant ile tekrar yapıştırıyoruz.
Geçen bir Range Rover gelmişti. Bir de bayağı büyük tabii.
Evet.
Şablon çıkarıyorsun şeye, değil mi?
<laughs> 1,5 metre şablon çıkardık ona.
Aynen.
Aynen öyle.
İş yani o da. 2 saat uğraş yani.
Tabii canım. Tabii ki öyle santim santim ölçüyoruz.
Tabii.
Onu tekrar yapıştırırken hani usulüne uygun ürünler kullanmazsak çok ciddi bir
Taktiği var.
Abi hem de
risktir de aynı zamanda.
Bu arada çok açık konuşabilirim.
nasıl?
Orijinalinden daha iyi bir bant kullanıyoruz. Yüksek yani ısı değişimlerine garantili herhangi bir atma yapmıyor. 3M'in VHB müthiş bir banttır o da.
Süper.
Kesinlikle.
Bu herhalde hiç yıkanmadı. Bekleme alanından size geldi değil mi?
Aynen bu hale geldi.
Çok önemli bir nokta bu zaten.
Evet.
Bunu açıklamamız lazım. Biz bize gelen araçların yıkanmadan teslim alınmasını özellikle istiyoruz.
Tavsiye ediyorsun.
Bu çok önemli.
Tavsiye ediyoruz.
Bu çok önemli. Yani sebebini de şöyle açıklayayım sana Yasin'cim.
Tamam.
Bunu genelde taşeronlara veriyorlar bu tarz yıkama işlemlerini. Ben gözümle gördüğüm için, yani defaatle gözümüzle gördüğümüz için buraya gelen araçlarda veya bayilerde inanılmaz çiziyorlar. Özellikle piyano bilek kısımlarını fırçayla, süngerle hiçbir önem arz etmiyor onlar için. Ve denetlenmedikleri için de yapıp teslim ediyorlar. Bu da ne anlama geliyor? Biz bu çizikleri ön hazırlık çok önem verdiğimiz için ön hazırlığa bu çizikleri yüzeyden alırken fazla mikron alabiliriz anlamına geliyor. Buna hiç gerek yok. El değmeden, hiç yüzeye dokundurtmadan teslim almak en iyisi. Bunu herkese anlatıyoruz.
Yalnız böyle böyle bayağı bir bilinç oluştu piyasada.
Tabii tabii.
Kesinlikle son zamanlarda değil mi?
Beni arayanlar diyor ki Ömer Bey ben hiç dokundurtmuyorum diyor.
Yani
Merak etmeyin, baştan söylüyor bana. Baştan söylüyor.
<laughs>
Ve 2-3 kere tembihlememiz lazım. Unutuyorlar. Bu çok önemli. Rica ediyorum size.
Evet.
evet.
O zaman başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Gelmişken benimkini de yıkarız.
Tabii. Ne demek?
Bir parlasın.
Ayıpsın. Ne demek?
<laughs>
Ama vallahi kir tutmuyor ya. O çok güzel.
Evet.
Bayağı çamurlu yola giriyorsun mesela. Bir tazikli suyu tut. Gidiyor.
Tertemiz. Tertemiz. Su itici özelliği zaten bu.
Çok güzel.
Mevzu bu.
Güzelliği orada zaten. Ya böyle kirler normalde yüzeye yapışır.
Çok güzel yani.
Arada böyle itici bir katman olunca tutunması zorlaşıyor. Varsayalım ki tutundu. Tutunanlar çok kolay temizleniyor.
Bir de en çok memnun kaldığım şey cam filmi.
Şimdi görürüz zaten.
Tavanda yaptık ya.
<laughs> Evet.
Bir tane normal olmayan cam, yani normal bir sürü araba geliyor. Onlarda cam filmi yok. Bariz fark ediyor.
Orada da Solar Guard'a yine teşekkür ederim.
Bariz. Aynen öyle.
Kesinlikle.
Gayet değerleri itibariyle ısı, IR, UV kesimlerle itibariyle müthiş cam filmleri.
Vallahi bir aya ben yola gideceğim, öne de yapalım.
Onu direkt aynen.
Yapalım tabii ki.
Onu halledelim.
Ankara'da bir sıkıntı olmuştu, yetiştirememiştik.
Aynen.
Burada organize edeceğimizi söylemiştik zaten.
Tamam.
Mutlaka organize ederiz.
Tamam.
Yani hani şöyle özetlemek gerekirse ürünler. Biz kaput ve diğer aksamlarda folyo olarak Stek markasını, Dino Shield ürünü ağırlıklı olarak kullanıyoruz.
Evet.
Camlarda SolarGuard cam filmlerini kullanıyoruz. Seramik grubunda da Feynlab'ı kullanıyoruz. Siz de kullanıcı olarak yorumlarınızı bize iletmiş oldunuz. Üçünden de memnuniyetinizi.
Aynen. Güzel.
Biz de bundan çok memnun olduk zaten.
Ben sonra kendim şey aldım. Hatta yine aradım.
Ömer Faruk iç temizleyici spreyini aldım Feynlab'in.
Güzel.
Interior cleaner, aynen öyle.
Evet.
Hani öyle nehir ayakla ayakla bastığın zaman hemen fıs fıs.
Hı.
Onun da önemi şu, yani bunlar yine pH'i nötr malzemeler. Yani içerideki malzemelere de iz bırakmayacak şekilde gayet önemli. Orada da ucuza biraz kaçmamak gerekiyor.
Evet.
Evet.
Yani iç temizlikte de dışarıda olduğu gibi hani leke yapabilir, kalıcı olabilir. Bu önemli bir detay.
Aynen. Aynen. Evet. Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Gün uzun.
<laughs> Aynen
Aynen.
İşlemler uzun.
öyle.
Detaylı ön yıkamayla başlıyoruz.
Tamam.
Ondan sonra tünel alacağız.
Eti sizin, kemiği de sizin.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs>
Evet, uygulama sürecimiz devam ediyor. Demir tozu temizliği uygulaması yapıldı. Araç sıfır olmasına rağmen yani birçok sıfır araçta olduğu gibi birikmiş olan demir tozları şu an çözüldü boya yüzeyinden ve suyla tümden araçtan uzaklaştırılacak. Onu da göstermek istedik size.
Ön yıkamada da, daha sonraki yıkamalarda da seramikli araç yıkaması olsun fark etmez. Basamak olarak eldiven kullanıyoruz. Bel üstüne ayrı eldiven, bel altına ayrı eldiven, marşpiyele ayrı eldiven, jantlara ayrı eldiven. Sebebi şu, en çok kirlenen kısımlar bu alt taraf, bu kiri yukarıya taşımayalım. Çizmeyelim aracımızı. Derdimiz bu. Bu çok önemli detaydı. Bahsetmek istedim. Kil uygulaması. Ön yıkamadan hemen sonra yapıyoruz. Aracımız sıfır olduğu için soft bir kil, çok yumuşak bir kil kullanıyoruz. Daha standart araçlara orta sertlikte bir kil, çok kötüyse arabanın dışı, mesela tuzlu araçları vesaire, çok sert kil kullanıyoruz. Bunun faydası şu, yüzeyde yıkamayla alamadığımız noktasal kirleri kille alıyoruz ki polisaj aşamasında bunları boyaya gömmeyelim. Bu çok önemli detay. Bu muhakkak ve muhakkak yapılması gerekiyor.
Ön yıkaması yapıldı. Detaylı bir ön yıkama. Bundan sonra kil yapıldı.
Çok önemli.
Tabii ki.
Zaten kil çok önemli. Yani kil yapmadan PPF falan yapıyorsan çöp. Yani
Sadece kil değil orada. Kilden sonra yapılması gereken işlemler de var. Çünkü soft olsa kil çok hafif, kılcal kılcal çizikler oluşturabilir. Aracın üzerindeki kalıntılara bağlı olarak. Çünkü kil onlara takarak kendisine devam ediyorsun.
evet.
Orada ondan sonra yapılması gereken işlemler için tünele o yüzden alıyoruz aracı. Burada, evet, burada kontrolü sağlayıp devam getireceğiz.
Gözüksün diye.
Şu an dokunduğumuzdaki hissiyat var ya, hiçbir şey yok. Olması
Evet, şu an güzel.
Aynen, elin takılmayacak.
gereken bu zaten. Evet.
Şimdi takipçiler tabii diyor ya zaten çiziksiz sıfır araba işte niye yapıyorsunuz? Şimdi bunda hakikaten çizik yok. Çünkü hiç yıkanmamış, fırça değmemiş.
Hiç yıkanmadığı için. Bu çok önemli. Aynen öyle.
Ama hani sen hep söylüyorsun ya böyle puslu
Bu araba
Puslu.
bir efekt.
parlamayacak. Bu araba hiçbir zaman parlamayacak.
Aynen öyle.
Yani şey
Puslu ve sisli bir görüntüyle geliyor.
Aynen öyle. Şey gibi.
Anlatmak biraz zor.
Nasıl anlatayım? O eski dandik PVC'leri çıkarınca gibi.
Kalan yüzey gibi.
Onun hani daha iyisi gibi tabii.
Sinancığım, burada PSA grubunda bundan bahsediyoruz tabii ki. PSA yani Citroen ve Peugeot grubunda.
Aha.
Bu bir hastalık. Bunu hala çözemedik ne olduğunu. Yani sizinle de çok bunu istişare ettik.
Aynen öyle.
Yani %99'u böyle geliyor. Yani bu
Belki o acaba hep şey muhabbeti vardır ya, arabada mum var.
mum var, işte koruma kılıfları oluyor ya, ondan mı?
Evet. Ha, o şöyle belki teslimat öncesi yapışkan oluyor ya.
Belki yapışkanı bırakabiliyorlar.
Belki o yapışkanın şeyi de olabilir bu arada.
Ama bu şekilde teslim edilmesi çok yanlış. Yani gerçekten şu o puslu görüntüsü sen gözüne çok daha rahat görüyorsun.
Evet.
Ya bu arabanın parlama şansı yok.
Yok yani şey. Ya şöyle tabii hani detailing göz şimdi çoğu insana görse abi ne var çok güzel der ama o
Yok işte.
Evet.
canlı derin parlaklık yok ilk şeyde.
Yani. Şimdi bu arabanın rengi çok tatlı. Bunun üzerine %40 daha koyacağız minimum. Sırf şu sebepten dolayı.
Evet.
Evet.
Yani parlaklık olarak.
Elma şekeri.
%40 daha parlak bir yüzey alacağız. Bir de burada detay da şu. Biz burada 3000K gün ışığı kullanıyoruz. 58 noktadan aydınlatıyoruz tünelimizi.
Onda da hep şey diyorlar. O kadar ışığın altına beni de koy ben de parlarım.
<laughs>
<laughs> İşte
<laughs> Aslında burada parlaklık için değil.
Değil.
kaçırılan nokta o zaten. Parlaklık için değil bütün bunlar. Buradaki kusuru görmek için.
Görmek için.
Kusuru görmek için.
Biz onu görebilelim diye.
Beni de koy ışığın altına ben de süper Tarkan olurum.
Öyle.
Doğru, şurada ilerlerken ne dedin?
Bak.
Bak zaten hazır. Bitti.
<laughs>
Uzaktan bakınca zaten parlıyor ama yakına gelince görüyoruz
Doğru.
Görüyorsun.
bunu zaten.
Bir de orada bir detay daha bahsetmek istedim.
Doğru.
Bence detailing dükkanlarının bir farkımız bizim için. Biz teslimatı da burada yapıyoruz. Yani biz ne çalışma ışıklarımız altında ne kusur görüyorsak teslimatta aracın sahibi, misafirimiz de onu görüyor.
Evet. Müşteri de görsün.
Yani bu da çok önemli detay. Ön tarafı alırsın, hiçbir kusur göremezsin. Beyaz showroom ışığı altında.
Güneş altında yanar.
Tabii yani yanar ama estağfurullah.
Çok, çok ufak bir şey ekleyeceğim ben de burada. Yani çok güzel bir şey oldu.
Efendim.
Aynı aracın sarısından birkaç gün önce Bursa'da teslim ettik.
Evet.
Aynı şekilde tünelden teslim ettik. Aynı problemler onda da vardı. Ya böyle burası kapalı ortam, hani gün ışığını kendimizce yapay olarak oluşturmaya çalışıyoruz aslına bakarsanız burada. Müşterimiz teslim aldı, aracı gitti. Bir saat sonra Bursa şubemiz Cengiz Han'ı aradı. Dedi güneşin altında ben bunu inceledim. Gerçekten hani teşekkür etmek için aradım diye, hani böyle
Teşekkür ederiz abi.
Yanıyor.
hani bu bizim için muazzam bir şeydir. Burada oluşturduğumuz şey gün ışığının yapay şekli elbette ama biz bunu hani gün ışığından çekinme vesaire falan değil kesinlikle.
Değil tabii.
Tam aksine biz istesek yani dışarısı toz vesaire müsaade etse elbette ki güneşin altında da çok rahatlıkla teslim edebiliriz. Zaten müşterilerimiz de, yani biz çok seviyoruz müşterilerimizi, bunun bilincindeler zaten.
Aynen.
Sonrasında kendileri de incelemelerini yapıp bu şekilde bize geri dönüş verebiliyorlar.
Süper.
Evet.
En güzel onların geri dönüşü zaten.
Değil mi? <laughs>
O çok önemli.
İsterseniz burada müşteri talep ederse kaplama falan Yani boya değişimi, kaplama yapmıyorsunuz değil mi?
Şöyle PPF'te belli başlı renkler var. Kendini geliştiriyor bu konuda.
Ha tabii PPF'in de renkleri var
Renk tabii siyah,
Tabii tabii.
aslında.
gri, beyaz, kırmızı, karbon tarzları var ama her renk yok tabii ki.
Doğru. Doğru.
Ama bunlarda da yine kendi kendine yenileme özelliğine 150 mikron PPF bu avucumuzun içi gibidir PPF.
Tamam.
Gelen darbeyi absorbe eder, alta vermez. Özelliği de bu zaten. 3008'imiz vardı komple kaplama yaptığımız. Eren Bey ikinci aracını yaptık. Önce 2008 sonra 3008. Teslim ettik. Çok güzel oldu. Hatta bizim kanalımızda videosu da var o aracın 3008'in. Teslim ettik.
Koyarız onu da şuraya.
Aynen öyle. Çok iyi olur. Bir ay sonra yaklaşık geldi. Garajdan çıkarken arka çamurluk ve kapıda görüntüye de koyabilirsek iyi olur. Bir sürtme yapmış. Eren Bey araca PPF bedavaya geldi.
Doğru.
Söktük. Altta hiçbir şey yok.
Mis.
Tertemiz. Yani kaskodan kurtuldu. Kaskonumuz bozulmasından kurtuldu. Tramerden kurtuldu.
İşçilik.
Boyadan kurtuldu.
Tuttu mu tutmadı mı bir de o var, boyanacak.
Tabii o da bir de o simli yapılar biliyorsunuz çok
Evet.
Tabii.
kötü oluyor. Bunlar çok önemli detaylar. Yani PPF'in amacı da bu zaten.
Bir de abi arabalar artık yani şu araba şu an 280 300 bin liralara geldi GT.
Tam bir koruma sağlıyor. O civarda. GT modeli bu bir de. Evet.
300'lere geldi. 3008 400 küsürler.
400 küsürlerde.
Artık ucuz uygun araba da yok yani.
Kesinlikle değil. Ve bizim ülkemizde bunlar çok takıntılı işler olduğu için o boya işlemleri direkt araç değer kaybından da kurtuldu.
Tabii. Tabii.
Yani tamamen PPF bedavaya gelmiş oldu.
Aynen öyle.
PPF yani 100, ortalama Peugeot'lar 100-110 mikrondur ortalaması. Bunun üzerine 150 mikron daha koyduğumuzu düşünelim.
Kapıda Navara var. Şimdi mesela dalların arasından girdin.
Pick-up. Temiz.
Çizilecek yanları hep.
Hiç umurumda değil.
PPF çizilsin zaten güneşten tamir de oluyor.
Tabii kendi kendine yenileme de.
Kurtarır.
Müthiş bir şey yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Komple kaplama bu işin nirvanası. Korumanın nirvanası.
Evet. Evet.
Ama hibrit koruma da mesela bu aracı yapacağımız hibrit koruma da optimum bir koruma sağlıyor. Daha fiyat performans bir paket.
Aynen. Aynen.
Evet. Ama burada da taş izinden korumamız çok önemli.
Kaput en büyük tek parça arabada zaten.
Ve en değerli parçalardan biri.
Mantıklı.
Zaten Puma'ya da aynı paketi uyguladık değil
Aynısını yaptık.
Aynısını yaptık.
mi?
Ben memnunum.
<laughs>
Ya şeyi çok iyi. Su kaydırıcılığı falan.
Müthiş. Evet.
Yani aynen bakarız şimdi.
Birazdan bakalım mı? Aldık oraya.
<laughs> Yıkamaya aldık.
<laughs>
Şimdi bakarız.
Onun dışında cam filmlerimiz yine SolarGuard.
Hayır, şu an yapılı mı hali mi bu?
Yapılı halimiz bu.
Yapılmış şekli.
Koyu galiba biraz.
Burada da yine evet burada 16 kullandık. Biraz bu siyahlı yapısı var ya tavanında.
Şeyle çok uymuş.
Evet, tavanda çok daha şık duruyor.
Bayağı koyu.
Bu SolarGuard'ın özelliği de şudur. İçeriden çok güzel bir optik görüntü verir. Yani ayna görüntüsü çok rahattır. Mesela önde yok.
Önde var mı?
Hayır. Bunda sadece 5 cam şeklinde. Ön sürüş camı hariç.
Evet.
Öne sen aracı yapacağız inşallah. Ultra Performance Plus 80.
Yapalım. Merak ediyorum. Çünkü tavan acayip işe yaradı.
Şöyle söyleyeyim. Önde bir, şimdi bu yan cam filmi. SolarGuard'ın H1 Supreme, JX Magnum vesaire.
Aha.
Ultra Performance Plus 80 veya 75 ön sürüş camına özel üretilmiş bir film.
Şey değil, koyuluk vermiyor ama UV
Hiç yokmuş gibi şeffaf.
Neredeyse tamamen şeffaf yani.
ama ultraviyoleyi kesiyor.
Bu hafif yeni arabalarda hafif bir yeşilimsi veya mavimsi bir orijinal görüntü vardır ya mesela.
Evet. Mercedes'lerde eskiden vardır ya.
Aynen.
Öf.
Birebir o görüntüyü alıyorsun. Ama esas olay şu. Gece sürüşünde karşıdan gelen ışıklar dağılır ya, gözümüzü yorar ya.
Evet.
Bu direkt onları toparlıyor.
Ha, çok iyi.
%90 IR'si var. %48 enerji kesimi var. Yani ısı kesimi var.
Bu bir alışkanlıktır zaten.
Büyük.
Yani benim bütün araçlarımda ön cam filmi mutlaka mevcuttur.
Ve bir kere yaptıran vazgeçemiyoruz.
Hani tamamen şeffaf. Vazgeçemezsiniz zaten.
Aynen.
O kadar rahat bir şey ki.
Sadece işlevsel.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Birçok dedi ön göğüsü bile koruyor. Yani çatlaklardan deri şey, direkt.
Abi tabii ki güneş, radyasyon en büyük düşmanı her şeyin.
Her şey. Aynen öyle.
Nedir aşamamız? Bir sonraki aşama.
Polisaj aşamasındayız şu anda.
Polisaj. Şimdi abi araba sıfır zaten çiziksiz, polisajla boyayı bozdunuz, arabayı mahvettiniz arabayı.
<laughs> Değil mi? Puma'nın yorumlarında vardı.
Ha, Puma'nın yorumlarından ne yapıyoruz? Nedir proses?
Az önce bahsettiğimiz pus görüntüsünü tek aşamalı bir polisajla çok ince bir şekilde alacağız ki az önce bahsettiğimiz, Ömer Faruk'un bahsettiği %40 daha parlak olacak ya.
Aha.
Doğal olarak o parlaklığı yakalamamız için buradaki pürüzleri gidermemiz gerekiyor. Burada ağır bir aşındırma vesaire yapmıyoruz biz kesinlikle.
Evet.
1 mikrondan daha az bir, hatta 1 mikron bile yoktur. Yani hani bir aşındırma yaparak
Aşağı yukarı evet.
Böyle bir
parlaklığı ortaya çıkarmak istiyoruz ki korurken üzerinden koruduğumuz tabaka bize alttaki parlaklığı yansıtsın.
Aynen. Ki bunu seramikler
aynen.
Bütün derdimiz bu yani.
üzerine zaten 4-5 mikron olarak koyuyoruz.
Koyuyorsun.
PPF'de 150 mikron olarak koyuyoruz. O 1 mikronun yerine zaten fazlasını koyuyoruz. Problem yok.
Kesinlikle.
Aynen öyle.
Ya orada boyayı katletme falan yok
Bu şekilde.
Yok.
Yok, çok
yani.
O muhtemelen kendi katlettiyse daha önce
yanlış bir bakış açısı.
<laughs> Olabilir.
böyle şey zart diye A direği şey böyle astara inmiş.
Evet.
<laughs> O zaman devam.
Polisajla devam ediyoruz. Sonrasında da zaten bitecek, yıkanacak, temizlenecek, koruma uygulamalarına geçeceğiz.
Arada bir detay daha var. Sence maskeleme aşaması çok önemli. 110
Kesinlikle.
Tabii.
dereceye dayanıklı 3M'in 34-34 modelini kullanıyoruz.
Onlar da hep maliyet. O üçemin bantlar bir ton para ha.
Tabii ki.
Deli para tabii canım.
Yani.
Ya ben şöyle söyleyeyim, benim aylık 4 kutu filan sarfiyatım
<laughs>
<laughs> Tabii.
var. Hiç yani bir de affedemezsin yani, şakası yok.
Peki var mı? Çalışıyor musunuz? Sen normal alıyor musun?
3M'in biz ana bayisini alıyoruz tabii ki.
Ha, bayiliğinizden iyi bari.
Direkt bayimiz var. Yani orada hem piyano bilek kısımlar, hem plastik kısımlar, hem krom kısımlar, kapıdan çamurluğa geçiş, çamurluktan kaputa geçiş, kenar bantları.
Tamam. Tabii.
Yani bu iş şakaya gelmez.
Çünkü
Bu
Ya bu
plastiğe
önemli detay.
ne olacak canım, zaten sıfır, yok öyle bir
değdiği an aşındırıyor.
Hiç. Ne kadar usta olursan ol, aynen.
şey. Maskelemeyi göreceksiniz zaten şimdi.
Ne kadar usta olursan ol, her zaman önlemini alacaksın. Bu çok önemli detay.
Aynen öyle. Evet, 208'imiz arkada yapılırken o sırada Puma'mızı da yıkadık. İyi yıkamış mıyım? Var mı çizik falan?
Valla <laughs> şimdi
Vallahi dikkat et, hayatımda böyle düzgün yıkamadım araba.
Clio'da olmamıştı ama tamam, bu olmuş.
Evet. Bu abi bunda çift kova.
<laughs> Çok güzel. Herhangi bir, yani çok uzun zaman olmadı zaten ama olumsuz bir durum yok. Gayet güzel yıkamışsın.
Süper.
Kılcal çizik rastlamadık pek.
Aynen.
Gayet iyi durumda.
Bebek poposu kıvamı devam ediyor.
<laughs> Değil mi?
Güzel durumda yani, bir problem yok. Şeyde hani su iticiliği de test etmiş olduk biz de. Yani aradan belli bir zaman geçtikten sonra biliyorsunuz ufak tefek bir şeyler yaparak bir bakım uygulaması yapmak gerekiyor.
Evet. Sene sonunda da bakarız.
Hani bu bakım gibi değil, daha çok yeni ama hazır da gelmiş yani, hazır da buradayız.
Tabii bakalım.
<laughs> Bakalım dedik ve baktık.
Gelmişken aynen.
Yani Şubat gibi, 2021
Aynen.
Evet, bir yıl sonra, bir
Sene dolumunda
Şubat gibi bir
yıl oldu. Evet.
aynen bir güzel bir bakarız.
daha bakarız. Ne olmuş, ne bitmiş diye.
Aynen öyle.
Şimdilik hiçbir sıkıntı yok. Ankara'dan teslim ettiğimiz kondisyonda her şey devam ediyor.
Süper. Güzel. İyi, sevindim.
Güle güle kullanmaya devam edin.
Devam abi. Severek kullanıyoruz. Jantlarımız da geldi. O da sürpriz. Ona da sıra gelecek.
<laughs> Güzel. <laughs>
Şimdi ne yapıyoruz? Polisaj işlemlerimiz devam ediyor. Medium cut ve finish cut şeklinde parlatmaya yönelik. O sırada tabii ki bu aracımız hibrit koruma paketi olduğu için kaput, far, PPF, gerisi seramik yapılacak. Biz tabii ki şu parçaları da kaputtan sayıyoruz. Yani buralara da taş izi çok fazla geldiği için. Yazıları her zaman şablon alarak düzgün bir şekilde santim santim ölçerek yerinden söküyoruz. Misina ile veya başka teknikler de var. Söküyoruz. Altlarındaki yapışkanları temizliyoruz. Ondan sonra 3M VH bantıyla tekrar yerine yapıştırıyoruz. Bu önemli bir detay. Şablon burada çok önemli. Tam birebir olması gerekiyor köşelerinin. Bu detaydan bahsetmek istedim.
Evet, işlemlerimiz tamamlandı. Epey valla izlerken bile yorulduk. İkinci günün sonundayız artık. Gece oldu 1-2.
Aynen.
Artık yarın teslim edilecek.
Aynen. Son bir kontrollerimiz yapılacak. Sabah teslimatı araç sahibimize yapacağız.
Şu an tam bir elma şekeri oldu. Yani boya gerçekten şu an kusursuz hale geldi. O dediğin puslu zemin
Görüntü gitti.
Değil mi?
gerçekten gitti.
İşte gerçek rengi bu zaten. Yani bu da o simli yapıyı tam ortaya çıkartıyor.
O en başta bahsettiğimiz %40 var ya, belki daha fazlası var.
Daha fazlası var şu anda.
Kesinlikle var yani, görünebilir rahatlıkla.
Yani bu önemli bir detay. Bu aracın gerçek rengi bu. Şimdi sıfır oldu diyebiliriz Sinan.
Bu PPF, bu PPF oldu.
Evet, PPF, farlarımız PPF yapıldı. B sütunu, piyano bileklerimiz PPF yapıldı. Çok önemli. Bu montlarımız çarpıyor, çantalar çarpıyor.
Evet. Tabii.
Yani üflesen çizilir modda bir parça olduğu için onların da kaplanması çok önemli.
Aynalar zor zemin değil mi PPF için?
Aynalarda biraz kastırma, yani yerdirme yaptığımız için atma yapma problemi oluyor. Aynalarda çok önermiyoruz ama araç sahibimiz isterse tabii ki yapıyoruz. Problem değil.
Yapılabilir.
Aracımızın geri kalan kısmı ön hazırlığı yapıldıktan tabii sonra izopropil alkol yüzeyi temiz yapıldı, prep yapıldı. Feynlab Seramik Ultra yaptık buna. 3 yıl koruma sağlayan çift katman seramik. Kaput far kısmımıza Stek Dino Shield, 10 yıl garantili.
Şeye garanti veriyor musunuz? Seramiğe garanti veriyor musunuz?
Tabii ki seramikte de şöyle, biz aracı teslim ettikten sonrasından 14 gün sonra araç sahibimizi ücretsiz bir yıkamaya çağırıyoruz. Çünkü burada şöyle bir detay var. Kürleşmenin %90'ı burada tamamlanıyor. %10'u 14 günde tamamlanmaya devam ediyor. Ücretsiz yıkama niye önemli? Bir, hem kendi işimizi bir kontrolünü sağlıyoruz. İki, araç sahibine bir araç nasıl yıkanması gerekiyor? Doğru bilinen şeyler nelerdir? Baştan sona bunu anlatıyoruz. İşte çift kova, pH nötr köpük, yıkama eldiveni, kurulama havlusu, bunların önemi, nasıl kullanılması gerektiği, bagajımızda bulunması gereken ürünler dışarıda yıkatacaksak. Bunları anlattıktan sonra zaten bunlara uyduğumuz takdirde hiçbir problem yaşamıyoruz. Bunda bir problem yok.
Zaten bana da o konuda çok soruya geldi. Hani seramiği ya da boya koruma yaptıktan sonra nasıl koruruz diye soruları çok geliyor.
O çok önemli. Yani zaten seramikli veya PPF'li olmayan bir aracın da böyle yıkanması lazım.
Evet, tabii.
Yani baştan zaten böyle olmalı. Ama bizim ne yazık ki bezciler, kostikli köpüklerimiz, kuyu suları maalesef bu işi çok zorlaştırıyor. Burada çok basit bir şey var. Bagajımızda 3 tane ürün bulunacak Sinan. Yıkama eldiveni, kurulama havlusu ve pH nötr köpük. Bunlar da
Feynlab'ın seti.
Aynen.
Feynlab sana verilen setin
Bende var.
<laughs>
aynısı. Bunları vereceğiz ve başına duracağız. Köşeye döndüğümüz an çünkü kendi malzemeleri geri dönme şansları var.
Tabii.
O yüzden başına durmak da çok önemli. Dışarıda yıkama yaptıracaksak.
Ya da kendini yıkayacaksın.
Ya da kendi yıkayacaksın. En zevklisi o zaten.
Aynen öyle.
Cam filmlerimizi bahsetmiştik zaten.
Vallahi
Tonu da çok yakıştı. Tavandaki o siyahlık da güzel bir ton verdi.
tabii koyu oldu. Çok güzel oldu. İçerisi de gözüküyor yani koyu olmasına rağmen.
Dışarıda biraz daha koyu göreceğiz.
Arka orijinal koyu zaten değil mi?
Orijinal koyu biz arkalarda şöyle işlem yapıyoruz Sinan. Arka camlarda herhangi bir ısı, IR ve UV kesim özelliği yok.
Hı hı.
Kendinden renkli cam olarak geliyor. Bunları biz özellik katmak için en açık tonlu cam filmi yapıp ön iki cama biraz daha koyu tonlu, dışarıdan smooth bir görüntü sağlıyoruz, dengeliyoruz.
Evet. Denkleşsin diye.
Hem de bütün 5 cama da bir özellik kazandırmış oluyoruz.
Vallahi elinize sağlık ya. Çok güzel oldu.
Rica ederiz.
Renk ortaya çıktı yani gerçekten.
Bizim Ankara'daki tünelimizde, ilk tünelimizde yaptığımız renk bunun aynısıydı. Bir i20 idi.
Değil mi?
İlk defa tünelin hani şu
Süper.
Faydasını gördüm.
görüntüsünü bu renkte görmüştük. Biz de şöyle bir geçmişe gittik yani.
Aynen.
Aynen, aynen. Bu renk yakışıyor tünele.
Bir 6 yıl 6 yıl öncesine, bir 7 yıl
Değil mi? <laughs>
Aynen öyle.
öncesine gittik. Yoğun bir iki gün geçti. Burada sirkülasyon çok fazla. O geliyor, bu gidiyor. Bir burada, bir dışarıda yıkanıyor falan. Gerçekten takip etmesi zor.
İki günün özeti neler yaptık abi? Son kapanışta bahsedelim. Kapatalım.
Takip ettiğiniz üzere en baştan aracımız yıkanmamış vaziyette bize teslim edilmişti. Jant davlumbaz temizlikleri, daha sonra boya yüzeyinde demir tozu temizliği, kir uygulamasıyla başladık. Aracımızı puslu görüntüden kurtarmak için iki aşamalı bir polisaj işlemi gerçekleştirdik.
Finish polisajı yaptık aslında.
Finish polisajı.
Aynen.
Ardından aracımızın kalıntı temizliklerini yaptıktan sonra kaput ve farlarını PPF kaplamayla, diğer kalan tüm aksamlarını ise feynlab Seramik Ultra ile kaplayarak 2 günlük bir serüvenin sonuna geldik. Bu arada 2 gün diyoruz ama bizim uygulamamız 3 gündür biliyorsunuz. Bu araç şu an teslim edilmiyor. Yani 3.
Yarını.
gün yarın olmuş olacak. Yani kürleşme sürecini tamamlayacak.
14 saat küreşmesi gerekiyor.
Müşterimize ondan sonra teslim edilecek. Bu süre zarfında haliyle tek bir araçla ilgilenmiyoruz. Bugün yani şu 2 günün içerisinde birçok araç teslim alındı, birçok araç teslim edildi. Şu an içinde bulunduğumuz şube bizim, takip ediyorsunuzdur zaten, en yoğun şubemizdir.
Mesela bugün iki tane araç teslim ettik. Sabah bir 0 V90'ımızı teslim ettik. Yine hibrit koruma, aynı paket.
Navara.
Navara'ya teslim ettik. Komple PPF şeffaf
Takipçimiz.
<laughs> Değil mi?
kaplama fotoğraf çektirdik. Çok güzel.
Aynen.
Onun dışında bir Skoda Superb'imiz var. Yine 0 kilometre komple kaplaması devam ediyor. Dışarıda C5 Aircross'umuz var. Bu sabah teslim aldık. Onun ön yıkaması vesaire işlemleri bitti. Devam edecek işlemler. Yine hibrit koruma. Kaput far PPF gerisi seramik.
Aynen. Aynen.
Dışarıda bir Tiguan'imiz var. İşlemleri bitti.
Teslim.
Kürleşmesi devam ediyor. Teslimat yapacağız yarın. Onun dışında yani dün teslim ettiklerimiz var. Yarın gelecek 0 Skoda Kamiq'imiz var. Yani bu çok fazla sirkülasyon dedin ya Sinan. Bu çok fazla var.
Aynen öyle.
Bunun için de gerçekten ben Yasin'e bahsetmişken yani ilgiden dolayı çok teşekkür ederiz. İşimizi iyi yapmaya çalışıyoruz.
Süper.
Bunun karşılığını da sizler bize gösteriyorsunuz. Çok gurur duyuyoruz bu konuda gerçekten. Yani şu anda randevu olarak da çok ileri tarihe kadar doluyuz.
Ne güzel.
Ama bunu olabildiğince bizim haftalık kontenjanımız var. Bunu taşmadan doğru bir şekilde fazla iş yapmamaya çalışıyoruz. Çünkü işler doğru çıksın. Buna dikkat ediyoruz.
Tabii kalite önemli burada.
Evet, burada da bir anlayış olursa da çok seviniriz. Onu da bahsedeyim.
Süper.
Biliyorsunuz zaten, takip ediyorsunuz. Biz şubeleşerek ilerliyoruz.
Kaç tane oldu?
İstanbul, Ankara sonrasında Bursa ve Kayseri'nin zaten hizmette olduğunu biliyorsunuz. Bunun dışında bu sezon açılan ilk şubemiz Samsun oldu. Şu an müşteri kabulüne başladık. İlk uygulamalar yapıldı.
Süper. Gideriz Samsun'a da.
Evet.
Mutlaka. Kocaeli şubemizin de inşaatı şu an devam ediyor. Büyük bir ihtimalle bir ay içerisinde onun da açılışını gerçekleştireceğiz. Bu sezonda bu şekilde tamamlamış olacağız gibi görünüyor bakalım.
Detailing fabrikasına doğru büyüyor iş.
<laughs> Kısmet artık.
Dikkatlice büyüyor, evet.
Vallahi
Aynen öyle.
Dikkatlice.
çok güzel yani ta ilk zamanlarından beri o gelişimde beraberdik hep.
Dikkatlice. Şimdi hatırlarsın, Clio'yu yaparken de bir geceye kalmıştık böyle.
Onun için hani tabii kaldık <laughs> şeyde, benim ev arkadaşım Naim'de kalmıştık hatta.
<laughs>
Vallahi gayet güzel. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Güle güle kullansın artık sahibi.
Arabalar yanıyor cayır cayır. Bu videomuzdan da böyleydi arkadaşlar. Araçlar burada kusursuz hale getirilip sahiplerine teslim ediliyor. Siz de ilgileniyorsanız dediğim gibi mutlaka takip edin.
Bu videomuzdan böyleydi. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz, öpüyoruz. Bay bay.
Görüşmek üzere.